D8 Ekonomik İşbirliği Teşkilatı Medya Forumu Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de düzenlendi. Diyalog, işbirliği ve bölgesel dayanışmanın teşviki başlığı ile düzenlenen forum 9 ülkeden 150 medya temsilcisini buluşturdu.
Medya alanında işbirliğinin güçlendirilmesi ele alındı. Görüş ve öneriler dile getirildi. Azerbaycan'ın başkenti Bakü, D8 Medya Forumu'na ev sahipliği yaptı. Foruma ev sahibi Azerbaycan'ın yanı sıra üye ülkeler Türkiye, Bangladeş, Mısır, Endonezya, İran, Malezya, Nijerya ve Pakistan'dan yetkililer ve uzmanlar katıldı. Türkiye adına İletişim Başkanlığı'ndan katılım oldu. Forumun açılışında Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in davetlilere mesajı okundu. Aliyev mesajında küresel krizlere dikkat çekti. Forumun enformasyon alanında ortaya çıkan zorlukları tartışmak ve ortak hedeflere ulaşmak için etkili bir platform olacağına inancını dile getirdi. Forum kapsamında sorumlu gazetecilik ve dijital inovasyon, stratejik iletişim ve kriz yönetimi başlıklı iki panel düzenlendi. Dijitalleşen dünyada medya etiği, teknolojiler, trendler ve anlatılar konulu bir atölye çalışması da yapıldı. Foruma 71 medya temsilcisi olmak üzere 150 davetli katıldı.